Amerika Birleşik Devletleri şehit askerlerimiz için başsağlığı diledi. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği'nin mesajında terörle mücadelede Türkiye'nin yanındayız ifadeleri kullanıldı. Ne kadar samimi gelir sorgulanır. Ama aynı ABD, bu mesajı yayınlayan ABD 2024 savunma bütçesinde PKK-YPG'li teröristlere tam 156 milyon dolarlık fon ayırdı. Bu isimleri besledi.
يعني كم كان في شخص بالمخيم وقت
Washington'ın ikiyüzlü politikaları bir kez daha gözler önüne serildi. Terör örgütü PKK-YPG'ye desteğini yıllardır sürdüren ABD, teröristlerin şehit ettiği Mehmetçikler için taziye mesajı yayınladı.
The enemy of the people was how the president.
Açıklamayı ABD'nin Ankara Büyükelçiliği yaptı. Sosyal medya platformu X üzerinden Türkçe ve İngilizce olarak paylaşılan mesajda şehit olan askerlerin ailelerine başsağlığı, yaralı askerlere ise şifa dileğinde bulunuldu. Terörle mücadelede NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız ifadeleri kullanıldı. ABD Büyükelçiliği'nin paylaşımı Washington'ın ikiyüzlü terörle mücadele politikasını bir kez daha gözler önüne serdi. Çünkü ABD Savunma Bakanlığı Pentagon'un 2024 bütçesinde Suriye için 156 milyon dolarlık fon ayırdı. Bu para terör örgütü PKK-YPG'ye destek için kullanılıyor. ABD daha önce defalarca teröre verdiği desteği net şekilde gösterdi. ABD birlikleri Suriye'de teröristleri eğitiyor, hatta ortak tatbikat yapıyor. PKK-YPG'li teröristlere silah desteği de sağlanıyor.
12 şehidimizin ardından PKK'ya yönelik operasyonlar da sürüyor. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler etkisiz hale getirilen terörist sayısının 30 olduğunu açıklamıştı. MİT'in operasyonları da hız kesmeden devam ediyor. MİT bugün yaptığı operasyonda da PKK-YPG'nin sözde sorumlusu, sözde Kobani sorumlusunu etkisiz hale getirdi. MİT son bir yılda, arkamda da görüyorsunuz, çoğunluğu SİHA destekli olan 181 operasyonda 202 teröristi etkisiz hale getirdi. Terör örgütüne ağır darbe vurdu. Sözde sorumluları da hedef aldı Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonlarında silahlı kanat yapılanmasından birçok sorumlu isim, sözde sorumlular hedef alındı, etkisiz hale getirildi. Yine istihbarat silah temin yapılanması, bölge yapılanması, lojistik ekonomik yapılanması ve asayiş yapılanmasında da birçok isim etkisiz hale getirildi Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından.